Yaşamımız boyunca karşılıklı duygu ve düşünce iletimleriyle ilişkilerimizi yapılandırıyor ve sürdürüyoruz. Ve pek tabii ki aile içinde veya aile dışındaki ilişkilerimizde bazı sorunlar yaşayabiliyoruz. Böyle durumlarda aklımızda bulundurabileceğimiz bazı kişiler arası etkililik becerileriyle ilişkilerimizde yaşadığımız sorunları onarabilir veya iyilik halini sürdürmeye devam edebiliriz. Peki bu beceriler nelerdir? Dört başlık altında inceleyebiliriz. Birinci başlığımız nezaket. Muhatabımızın paylaşımları karşısında sabırlı ve sakin bir tonda kalmak, ilişkimizin nitelik tonu üzerinde de belirleyici olacaktır. Kullandığımız kelimelerin, ses tonumuzun, jest ve mimiklerimizin kontrolünü sağlayarak iletişimimizi ve dolayısıyla ilişkimizi iyileştirebiliriz. Unutmayalım ki küçümseyici, saldırgan, yargılayıcı şekilde iletişime geçmek muhatabımızın paylaşımlarını engelleyecektir. İkinci başlığımız ilgi. Karşımızdaki kişiyi etkin şekilde dinlemek, söylediklerine odaklanmak, konuda kalabilmek ve konuyla ilgili kendisine sorular yöneltebilmek ilişkinin derinliğini artıracaktır. Bu esnada göz teması kurmak ve karşımızdaki kişinin bakış açısını anlama gayreti göstermek de ilişkimize verdiğimiz değeri ve dolayısıyla ilgiyi göstermemize vesile olacaktır. Üçüncüsü valide etmek. Validasyon kabaca karşımızdaki kişinin duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını kendisinin yaşantıları ve kişilik özellikleri bağlamında anlayabildiğimizi ifade edebilmemiz olarak tanımlayabiliriz. Ancak bu durum tamamen aynı görüşte olmak veya karşıdaki kişiyi onaylamakla karıştırılmamalıdır. Validasyonda amaç karşıdaki kişiyi içinde bulunduğu durumda anladığımızı göstermektir. Bu duruma üzüldüğünü görüyorum veya bunun senin için zorlu olduğunu anlıyorum gibi cümlelerle karşımızdaki kişinin içinde bulunduğu durumu anladığımızı ifade edebiliriz. Bu becerinin ilişkilerimizin niteliğini doğrudan etkilediğini de aklımızda bulundurmuş olalım. Ve son olarak rahatlık. İletişim esnasında daha rahat ve daha sakin bir tonda kalmak paylaşımların da artmasına vesile olacaktır. Ve hatta ilişkiyi daha sıcak bir tona bürümek için tebessümden veya uygun bir zamanda yapılan mizahtan da faydalanabiliriz. Tüm bu becerilerle ilişkilerimizin niteliğini ve derinliğini artırmak kolaylaşacaktır.